Philips, Türkiye genelinde binlerce satış noktasında tüketicilerle buluşan bir marka. Sektör dinamikleri gereği promotörler tüketicinin satın alma kararında bir hayli etkili. Ancak bu denli fazla satış noktasında promotör bulundurmak şartlar gereği mümkün değil. Promotör bulundurmaya elverişli olmayan satış noktalarında da Philips ürünleri hakkında bilgi talep eden tüketicilere cevap vermek için promotörleri aratmayacak bir çözüme ihtiyaç vardı. Haberleşme teknolojilerinin günümüzde vardığı noktadan yola çıkarak online remote promotör hayata geçirildi. Önce bir showroom kuruldu. Bu showroom'da Philips ürün gamında bulunan tüm ürünler ve bir promotör bulunuyordu. Satış noktalarına ise tüketicileri showroom'daki online promotöre yönlendirmek için kiosklar yerleştirildi. Online promotörler tek bir dokunuşla tüketicinin karşısına çıktı ve istenen ürün hakkında bilgi vermekle kalmayıp demo ile ürün deneyimleme imkanı sundu. Projeyle sadece bilgi verilmedi, aynı zamanda bilgi de toplandı. Tüketici rızasıyla kayıt altına alınan görüşmeler esnasında mini anket yöntemiyle hem ürün hem de tüketici verileri elde edildi. Ürünler hakkında sık sorulan soruları ilk ağızdan tespit etmenin yanı sıra projenin yarattığı bir diğer katma değer satış noktasındaki personelin eğitimi oldu. Belirli bir zaman diliminde değil, satış noktası kapanana kadar hizmet veren online promotörler tüketicilerin yanı sıra tezgahtarların kafasındaki soru işaretlerini de giderdi. Hiçbir iletişim çalışması yapılmadan başlangıç için üç noktada uygulanan ve tüketiciye farklı bir deneyim yaşatan proje, promotör metinlerini güncellemek, ilk elden izinli müşteri verisi toplamak, ürünler hakkında sıklıkla sorulan sorular konusunda bir kaynak oluşturmak ve satış noktasındaki personelin eğitimi konularında iyileştirme sağladı. Ayrıca kioskların yerleştirildiği mağazalarda Philips satışları yüzde kırk sekiz artış gösterdi.